Değerli izleyenler, Kazakistan, Astana'nın başkent oluşunun 25. yılını kutluyor. Ülke genelinde bugün resmi tatil ilan edildi. Kutlamalar kapsamında çeşitli kültür ve spor etkinlikleri düzenleniyor.
Astana'nın Kazakistan'ın başkenti oluşunun 25. yıl dönümü ülke genelinde coşkuyla kutlanıyor. Kutlamalar kapsamında Astana sakinleriyle misafirleri sabah saatlerinden itibaren kutlama alanlarına ve parklara akın ediyor. Astana'da Başkent Günü dolayısıyla bu yıl 100'den fazla çeşitli kültür ve spor etkinliklerinin düzenlenmesi bekleniyor. Çeşitli sergi ve çocuklar için eğlence etkinlikleri düzenlenirken yerli ve yabancı sanatçılarsa gün boyunca konserler vererek açık havada sahne alacak. 16 Aralık 1991'de bağımsızlığını ilan eden Kazakistan, 1997'de ülkenin başkentini güneydeki Almatı'dan kuzeydeki Akmola kentine taşıma kararı aldı. 1998'de ise şehrin ismi Kazakça'da başkent anlamına gelen Astana olarak değiştirildi. Şehrin inşasında Norman Foster, Kisho Kurokawa gibi dünyaca ünlü mimarlar yer aldı. Başta şehrin nüfusu 300 bin iken zamanla bu sayı 1 milyon 200 bini aştı. Günümüzde Kazakistan'ın başkenti Astana, ülkenin sadece siyasi, ekonomik ve turistik merkezi değil, aynı zamanda ulusal markası haline geldi. Kazakistan'da 6 Temmuz Başkent Günü dolayısıyla resmi tatil günü ilan ediliyor.